Herkese merhaba. Bugün Sony A6300 inceliyoruz. Sony A6300 24.2 megapiksellik CMOS APS-C sensöre sahip. APS-C olmasından dolayı tabi 1.5 crop çarpanına sahip. Bir önceki model A6000 ile de aynı sensöre sahip. Yani Sony bu konuda bir değişikliğe gitmemiş. Fakat açıklamalara göre sensöründe bazı iyileştirmeler mevcut. Bu iyileştirmeler genel olarak makinenin ISO ve gece performansını etki ediyor. Tabi Sony bu makineyi sunarken aslında en büyük mottosu dünyanın en hızlı makinalarından bir tanesi olması. Bu makine saniyede 11 kare çekebilme özelliğine sahip. Aynı zamanda bunu 14 bitlik RAW fotoğraflar çekerek yapıyor. İnanılmaz bir rakam. Yani şu an bizim amiral gemisi dediğimiz birçok makineden çok daha hızlı diyebiliriz. Tabi makinenin en hızlı olduğu konulardan bir tanesi de AF. Makinenin üzerinde toplam 425 tane AF noktası var. Bu AF noktaları sayesinde çok hızlı netlik yapıyor. Yani laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten çok hızlı netlik yapıyor. Bir önceki model A6000 0,06 saniyede sağlam temiz bir netlik yaparken bu makine ondan bile daha hızlı 0,05 saniyede direkt odağa kilitlenebiliyor. Tabii Sony video severleri de çok sevindirecek bazı özellikler koymuş makineye. Bu özelliklerden bir tanesi 4K 30 kare video çekebilme özelliği. Bu özelliği harici bir kayıtçı kullanmadan direkt karta yapabiliyor. Aynı zamanda Full HD 1080p'de 120 kare slow motion çekebilme olanağına da sahibiz. Tabii video için aynı zamanda S-Log3 resim profili de makineye eklenmiş durumda. Bu profil sayesinde siz çok daha yüksek dinamik aralıklarına ulaşabilirken aynı zamanda renk yaparken, kurgu yazılımında renk yaparken çok daha geniş bir çalışma aralığı elde ediyorsunuz. Makinenin gövdesine bakacak olursak gövdesi yani bir önceki model A6000 ile tamamen aynı diyebiliriz. Küçük ufak değişiklikler var sadece. Bu gövdede değinmemiz gereken en önemli konu aslında makinenin komple magnezyum alaşımla kaplanmış olması. Bu sayede makine suya ve toza karşı ekstra dayanıklı. Bildiğiniz gibi aynasız makinelerin bazı sorunları vardı. Yani DSLR'lere göre çok daha hassaslardı. Düşme ve çarpma durumlarında çok fazla hasar alabiliyorlardı. Fakat bu makine gerçekten çok sağlam. Yani bir DSLR sağlamlığında olduğunu söyleyebiliriz. Yine makinede son zamanlarda yani yeni çıkan tüm makinalarda bulunan Wi-Fi ve NFC özelliği de mevcut. Bu özellik sayesinde siz kablo ve aktarım cihazı kullanmadan çok rahatlıkla görüntülerinizi bilgisayarınıza aktarırken aynı zamanda telefonunuz ve tabletinize makineyi eşleyerek çok hızlı bir şekilde uzaktan erişim sağlayabiliyorsunuz. Makinenin üzerinde yine HDR mod bulunmakta. Analog HDR mod. Bu mod sayesinde HDR fotoğraf oluşturmak için herhangi bilgisayar başında işlem yapmanıza gerek kalmadan bu makineyle çok hızlı bir şekilde HDR fotoğraflara erişebiliyorsunuz. 6300'ün öne çıkan teknik özellikleri bunlar. Tabii bu makine A7S2, A7R2 gibi amiral gemilerinin hemen ardından geliyor.
Eğer o makinalara bütçeniz yetmiyorsa ya da maliyetli buluyorsanız gönül rahatlığıyla A6300'ü tercih edebilirsiniz. Tabi bu makineyi almak için Amerika'ya gitmenize gerek yok. Amerika ile aynı fiyatta fotografium.com'dan ürünü satın alabilirsiniz. Aynı zamanda ürünü satın aldığınızda şöyle küçük güzel bir çantada sizlere hediyemiz olacak. Evet, incelememizin teknik kısmı bu kadar. Şimdi isterseniz fotoğraf performans testine geçebiliriz.
Merhaba arkadaşlar. Sony A6300 bana göre orta segmentte alabileceğiniz en iyi makine. Neden? Çünkü artık sadece çok iyi fotoğraf çekmesi bir makine için yeterli değil. Videoda da çok iyi olsun, her işimizi görsün istiyoruz. Bu makinenin fotoğraf performansına baktığımızda bir kere bu makineyle full fotoğraf çekme imkanınız bence yok. 425 tane AF noktası var. Makine hızlı mı diye sorarsanız saniyede 11 kareye çıkabiliyor. Gecesi gündüzü belli olmasın, sağda solda flash patlatmayayım, harika performans alayım diyorsanız 50.000 ISO kadar çıkabiliyor. Yani geceyi gündüze çevirebilen bir makine. Bununla beraber de 24 megapiksellik bir çözünürlüğe sahip. Bu ne demek? 6000'e 4000 çözünürlüğünde fotoğraflar çekebilmeniz anlamına geliyor. Yani evinizin bir duvarına bu fotoğraf makinesiyle bir fotoğraf çektiğinizde direkt baskı yapabilirsiniz arkadaşlar. Sony A6300'ün magnezyum alaşımlı bir gövdesi var. Gövdenin yüksekliği ve genişliği A6000 ile hemen hemen aynı. Gövde üzerindeki kontrol düğmeleri yine gördüğünüz gibi sağ tarafta yer alıyor. Ablacığım bir bak, güzel fotoğrafını çekeyim.
Çek onlar çektirmesin. Çek kardeşim çek. Tamam.
Bekle, bir tane daha.
Onu da sallamayalım şey.
Salla salla, bir şey olmaz.
Bir tellete koyacağım.
Bir tane daha. Aa, çok güzel çıktı ama. Bak.
Bir tellet inşallah koymazlar.
Bak görüyor musun?
Hadi inşallah.
Buranın en güzeli sensin, o yüzden seni çektik. Kadın yüzü ne kadar güzel ya. Evet. Oo, hemen gel gel gel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi manyak bir makineyle karşı karşıyayız. Durmuyor yani bu makine. Merhaba.
Ben artık bir yerde bir şeyler de çekeceğim.
Oğlum makine müthiş ya. Merhaba. Hey. <laughs> Bak bakayım.
Dur bakayım. Merhaba. Fotoğrafını çekeyim mi? Öyle durun bakayım bir. Aa, çok güzel çıktı. Bir tane daha çekeyim. Tamam, teşekkür ederim. Evet, fotoğraf çekenleri de yakalıyoruz böyle. Çünkü makinemiz çok hızlı. Onlar kadraj ararken biz 100 tane fotoğraf çekebiliyoruz arkadaşlar. Hemen koşan çocuk yakalayalım biraz. Yapma be. Vay arkadaş. Evet, makinenin video performansına baktığımızda yine şaşkına dönüyoruz. Çünkü 4K video çekiyor ve S-Log3 resim profilini içinde barındırıyor. Bunlar ne demek? 4K sayesinde çok yüksek çözünürlükte videolar çekebileceksiniz. S-Log3 resim profili sayesinde ise kurgu aşamasına geçtiğinizde çok yüksek kontrast aralıklarında çalışarak videolarınıza harika renk yapabileceksiniz arkadaşlar. Hadi geçin siz de yan yana. Güzel bir fotoğraf çekelim, olmaz mı?
Muhammed bana bak o.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü fotoğraf çektik ve makine gerçekten muhteşem. Şimdi ben biraz daha gideceğim sağdan soldan. Bugün yani durduramayacağım kendimi. 1000 tane falan fotoğraf çekerim herhalde. Şimdi isterseniz video testimize geçelim. Görüşmek üzere.